Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar muazzam yerlere geldik. Biz keyfini sürerken sizler de bu keyfi bir nevi yaşatmaya çalışıyoruz. Şimdi şöyle başlayalım. Yol çok kötü bir yol. Dağın başına geldik. Ormanlık. Tekerlere, arabanın şeylerini bir çekersen Özkan zaten az buçuk şey yapar. Yani arkamızda hatta bir tane jip daha vardı, o kaldı. Gerçekten yollar çok kötü. Kaldığına göre de %94 çeker değildir o. He, neye geldik arkadaşlar? Şeyimizi, sarsılmazı ve
İki sarsılmaz değil.
sarsılmaz, evet, sarsılmaz tüfeğin ismi şeyi sarsılmaz arkadaşlar, markası. Neticede köpeğimiz de sarsılmaz. Bu da tedbir amaçlı tüfeği de yanımıza aldık. Çünkü Allah muhafaza burada başımıza bir şey gelse bizi bulana kadar bayağı şey olur. Sarsılmaz. Arkadaşlar gerçekten bu markayı severim. Sarsılmazı. Ve gerçekten bu tüfek için köpeğimin ismini Sarsılmaz koymuştum. Ay kız az geziyordu. Ay kızı Özkan kucağına attı getirdi. Görüyor musun? Domuz yeni. Daha yeni.
Gelmişken bir domuz da var.
Domuz bizi avlamasın da biz domuzu avlamak. Vallahi Allah muhafaza domuz rastlamasını istemiyorum çünkü domuz rastlarsa daha cahil, sarsılmaz. Direkt üzerine atlar. Domuz da onu yaralar. Onun için Güzellik bu arkadaşlar. Tertemiz hava ve köpeklerle beraber. Şimdi mesela biz her zaman derlerdi çift köpek, çift köpek. Bakın şimdi Aykız'ı kucağımıza getirdik, öyle geldi. Arabaya sığsa çift köpeklerle muazzam geziler yaparız biz burada. Bayağı da bir maceramız olurdu çift köpek getirebilsek. Görüyor musun? Daha yeni. Daha yeni yani. Biz geldikten sonra gitmiş izler yani arkadaşlar bunlar.
Gelmeden önce.
Yok, o bizim sesimize gittiler onlar.
Ha, o derece.
Hı hı. Gelin bir gidek, biraz gidek. Gel, gel Özkan. Tabii canım. Şimdi arkadaşlar, boş gezmektense gel, gel buraya gel, gel. Kokuyu şimdi sürerler ya. Haydi, haydi, haydi oğlum, haydi, haydi. Arkadaşlar babası muazzam tecrübeli ama bunda bu daha biraz salak yetişti. Haydi oğlum, haydi. Sen babanın oğlusun, haydi oğlum. Haydi oğlum, haydi, haydi. Haydi oğlum, haydi, haydi.
Allah kahretsin. Çoban var orada. Arkadaşlar işte kan bu. Soy bu. Hayatında ilk defa domuz peşine gidiyor. Bak nasıl gitti. Aldı gitti. Şimdi uçanlar hopal deriz arkadaşlar. Güvercinden daha büyük. Bayağı büyük. Ama domuzlar o tarafa gitti. Çoban şurada. Şu görüyor musun? Daha da büyük. Çoban köpekleri buraya gelirse sıkıntı olur. Onun için bir an önce en azından ipi yanımıza almamız lazım. İp yanımda değil. Ben buna kanaat getirdim. Sarsılmaz da domuz avına gidebilirim. Ama darbesiz olduğu için sıkıntı.
Direkt üzerine atlar. Atamadı. Gel oğlum gel. Sarsılmaz. Ben gitmeyeceğim. Gidersin çünkü. Çoban olmasa giderdik. Bayağı giderdik biz. Arkadaşlar buralar çamlık. Çam ağaçları bunlar. Yine bizim bahçeye diktiğimiz çam ağaçları eski bunlar. İnşallah böyle büyüdüğünü görürük.
Şunlar ne güzel olmuş. Dümdüz, yüksek.
Değil mi? Arkadaşlar her tarafta opal var. Gel buraya gel. Gel oğlum gel. Buradayım gel. Gel Tosun gel. Gel. Kimin oğlu bu? Ay kız. Gel. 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 Kimin oğlu bu? Kimin koca oğlanı bu? Gel gel. Aferin benim oğlum. Aferin. İşte bu arkadaşlar. Hayır. Hayır. Yabaniye karşı. Ama işte kilo kilo fazla kilo. Gel buraya gel. Hayır gel. Sen ne istiyorsun kızım? Hı? Sen niye gezmiyorsun? Korkuyor musun? Tırsıyor musun? Buraları bilmiyor musun sen? Ulan sen tırsman lan.
Sarsılmaz varken sahne var.
Tam adam olmuş. Ayakları da kaldırıyor. Vay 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 babaya bak babaya. Babasının oğlu. Gel hele buraya. Hoca olan. Gel lan buraya. Gel buraya. Arkadaşlar bu da görmek istemediğimiz manzaralar. Bunlar da meşeleri kesmişler burada arkadaşlar. Götürmüşler.
Şarjı bitiyor.
Bu ne demektir? Yani arkadaşlar bilinçli kesim yapılsın. Ormancılar görevini yapsın. Bunlar bilinçsizce kesilen ağaçlar. Ya bir tane bırakmaz mı adam ya? Bak bu kadar kesmiş, bir tane bırakmamış. Şu ince inceleri bak kesmiş, yanına atmış.
Bu adamı yakalayacaksın, ömür boyu hapis vereceksin.
10 tane. Onunla kanatma.
Heh, aynen. Kolunu, kanadını kıracaksın onu. Yani bir tane bıraksam eşe adına bir tane bırakmamış. Onun terbiyesizliği, ben başka bir şey demiyorum. Arkadaşlar, videoyu fazla şey yapmadan biz böyle gezeceğiz. Umarım Sarsılmaz'ın durumu hoşunuza gitmiştir. Orada 6-7 tane fazla değil domuz o tarafa gittiler. Bir anda bir heyecan yaptım. Acaba dedim. Koyunlar şey yaptı, benim şeyimi kırdı, şevkimi kırdı. Çünkü Sarsılmaz'ın sağlığı benim için hepsinden daha kıymetli. Geri vites yaptım hemen. Arkadaşlar bizden bu kadar. Belki ekleyebiliriz. Veyahut da başka bir videoda yapabiliriz, çıkartabiliriz burada. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla.